Merhabalar arkadaşlar. Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar sizden gelen videolardan bir tanesinde daha beraberiz. Evet, bugün nereye gidiyoruz? Arkadaşlar Manisa Demirci'ye gidiyoruz. Yeşim Hanım'ın evine konuk olmaya gidiyoruz. Şöyle bir bakacağız. <laughs> Ne eşyası var, ne mobilyası var. Evi temiz mi kirli mi hiçbir şeye bakmayacağız. Sadece bizim ilgi alanımız nedir? Hangi çiçekleri seviyor? Kaktüs mü seviyor, sukulent mi seviyor? Çiçeklerinin güzelliklerine bakıp Allah'a ısmarladık deyip çıkacağız arkadaşlar. Evet, tavşan kulaklarımız var cam önünde. Hemen bakalım neleri varmış. Çiçekleri ben bildiğim kadarıyla isimlerini tanıtmaya çalışacağım. Evet, Afrika menekşelerimiz var cam önünde. Gayet güzel çiçek açmışlar arkadaşlar. Evet, süt ağacımız var. Eforbia. Ben bu süt ağaçlarının bu formda olanlarını, böyle uzun olanlarını çok seviyordum arkadaşlar. En sonunda komşumun sayesinde de benim böyle kocaman 2,5 metre boyunda bir süt ağacım var arkadaşlar. Artık çok mutluyum bu konuda. Evet, balkona çıktık galiba. Sukulentlerimize geçiş yaptık. Yapraktan üretim sukulentlerimiz. Eğer sukulent seviyorsanız arkadaşlar mutlaka yapraktan üretimi deneyin, çok keyif alacaksınız. Evet, namı değer Bangkoklu sukulentimiz var. Çok yakında bende de olacak inşallah. Şu eskicinin sesinden bu arada nefret ettim yani. Kaç defa çekimimi, ses kaydımı <laughs> rezil etti. Arap saçı gördüğümüz galiba arkadaşlar. Bu saksı çok orijinal, çok orijinalmiş, çok güzelmiş. Evet, kaktüslerimiz arkadaşlar. Zaten kaktüs seven sukulent de seviyor. Sukulent seven kaktüs de seviyor arkadaşlar. Sukulent bir kaktüs müdür? Kaktüs bir sukulent midir? Böyle de bir tartışma vardı bir aralar. Evet, tomurcuğumuz var uç kısmımızda kaktüsümüzün. Saksıları tahminimce hiç konuşmadık ama çimento ya da derzden yapılmış gibi çok şık duruyor gerçekten. Çok beğendim. Hani şöyle plastik saksılardansa bu şekilde saksıları gerçekten çok ama çok seviyorum ben. Evet, sedum bronzelerimiz, Francesca Baldi'miz, salça tenekemiz. Evet, bizde her şey saksı arkadaşlar. Biz her şeyi geri dönüşüm olarak kullanıp, saksı olarak kullanıp çiçek dikebiliyoruz.
Çöpe atmıyoruz. Evet, cezve. <laughs> Bizim için cezve, çaydanlık, <laughs> tava. <laughs> Benim güğümde var, çaydanlıkta var, güveçte var. Her yere çiçek dikebiliyoruz biz. Ne mutlu bize. Atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Evet, fincanlara dikilmiş. Çok güzel. Altlarını delersek arkadaşlar, delmeyi başarabilirsek bu tarz objelerin içine çiçek dikerken daha sağlıklı olacağını düşünüyorum çiçeklerimizin. Sukulentte kelle alması operasyonu yapılmış. Maşallah hepimiz cerrah olduk. <laughs> Sukulent cerrahı olduk. Böyle elimize ipi makası alan <laughs> doğuruyor. <laughs> Ay, hele ben çok güzel bonsai yapıyorum. Elime bir makası aldım mı bitkiyi bayağı <laughs> bir şeye benzetiyorum. Sardunyalarımız var arkadaşlar. Of, sardunya yetiştirmeyi gerçekten çok ama çok özledim ama balkonda maalesef yerim yok. Evet, balkonumuz çok güzelmiş. O divanı çok beğendim arkadaşlar ya. Ben böyle çok modern, çok pahalı koltuklar, sandalyelerdense böyle divan falan çok seviyorum. Bana daha böyle, daha çok nostaljik şeylerle gelin yani. Çok modern şeyler beni biraz sanki yaşlandığım için yoruyor artık. Eskiye doğru daha bir yönelme var bende. Eskiden de öyleydim gerçi de. Evet, battal saksıda sukulentlerimiz. Arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Sizler de bana bahçenizin, balkonunuzun videosunu çekmek istiyorsanız lütfen benimle önce iletişime geçin, sonra çekin. Başka bir kayıtta veya başka bir çekimde görüşmek üzere. Yeşim Hanım'a çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.